Öyle çok şey var ki şimdi burada anlatmak istemiyorum. Sen de ince sorularınla beni incitmesen iyi olur. Yağmurlu ve uzun bir yolu düşe kalka yürümeye çalıştık ve inanılmayacak kadar duygusal bir geçmişimiz oldu seninle. Üstelik biz bunu bir ömür boyu sürüp gider sanmıştık. Beni tutma. Böyle sahnelere gelemem. Beni tutma. Çok kötü yanılırsın. Yıllardır öyle biriktim ve öyle gerildim ki şimdi topyekün boşalırım, toz olur dağılırsın. Sen benim en ince telimden türkümü çaldın. Sen benim en ücra duygularımı talan ederek beslendin. Her şeyin merkezi sendin. Her şey senin etrafında dönerdi. Bar köşelerinde tükenip kaldırımlarda ararken kendimi gelip sana sığınırdım. Umutlarım bir kez daha sönerdi. Beni tutma. Şantajlara boyun eğmem. Beni tutma, hırsımdan çatlarım. Yıllardır öyle sabrettim ve öyle doldum ki şimdi yanar dağlar gibi birdenbire patlarım. Bir yavru serçe hayata alışır gibi ağzım açık bağlandım sana. Bir topal karınca yuvasına yaklaşır gibi titredim ve heyecanlandım sana. Bu akşam çekip gitmek adına bütün ömrümü ve seni sildim. Bir tuhaf senaryoydu ve bu senaryoda zavallı bir figürandım sadece. Anlatamam. Kumlara yazılmış sözcükler kadar kısacıktı ümidim. Ve anladım ki bir takım şeyleri ben daha ilk dalgayla yitirdim. Beni tutma. Ben senin dizlerine çökemem. Beni tutma. Elinde kalırım, kırılırım. Yıllardır öyle daraldım ve öyle bunaldım ki şimdi bir saniye bile oyalarsan inan ki çıldırırım. Sen kalbimi emanet edecek kadar güvendiğim, dost bildiğim, sen bir lokmayı bile tek başıma hazmedemeyip birlikte yediğim, Sen yatalak olsan altına yapsam bile iğrenmeden alırdım dedi. Bu nasıl insanlıkmış ulan? Bu nasıl arkadaşlık? Bu nasıl vefa? Bu nasıl acıymış ulan? Bu nasıl vicdansızlık? Bu nasıl cefa? Beni tutma. Gazabım yakar ellerini, beni tutma. Hurda haş olursun. Yıllardır öyle kırıldım ve öyle küstüm ki şimdi bir ah ederim, kas katı kesilir, taş olursun. Ben şimdi gözüne sokuyorum dünyayı ama sen körsün, ısrarla görmüyorsun. Ben şimdi beynine çakıyorum hayatı ama bir türlü algılamak istemiyorsun. Peki benim gördüklerimi gördün ve yaşadıklarımı hiç yaşadın mı sen? Peki devrik heykellerin önünde düşsüz yanılgıları ve yüce gururlarıyla yoksul fakat dürüst, çıplak bir sütun gibi dimdik duranların acısını hiç taşıdın mı sen? Beni tutma. Gömleğim kan içinde, beni tutma. Darma duman olursun. Yıllardır öyle çok yedim ve öyle çok doydum ki şimdi bir tükürürüm, havan bozulur, rezil olursun. Ey kir içinde yüzenler, hayatı kirletenler, her devirde borusu ötenler, ey darbe kaçkınları, orta yolcular, dönekler, ey sümüklü böcekler, ey bölenler, bölünenler, dostu dosta düşürüp kanla sevişenler, ey gençliğimi harcayanlar, ey kağıttan kaplanlar, ey zavallı sıçanlar, ey ciğeri beş para etmezler, sıkıyı gördü mü fellik fellik kaçanlar, ey fırsatçılar, cepçiler, hortumcular, tokatçılar, vurguncular, valiciler, üç kağıtçılar, ey sürüngenler, sülükler, bağırsak parazitleri, bitler, ey kudurmuş itler, ey yüzü yırtılmış köçekler, fırıldak varyeteler ve ey dinsiz imansız çeteler. Beni tutmayın ulan, burama geldi dayandı, beni tutmayın. Çizerim o çirkin suratınızı. Yıllardır öyle çok sömürdünüz ve öyle çok kan kusturdunuz ki, ulan şimdi bir şarjöre diz çöktürürüm malayınızı.